Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün on altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Neredeyiz? Neredeyiz? Çünkü eşimle beraber, eşim de şimdi e, dayımın kızıyla beraber şu ilerlerde bir yerde geziyor. O biraz onu da göreceksiniz videomuzda. Varda Köprüsü'ndeyiz. Almanya'dan dayımın kızı ve dayımın kızının oğlu Hakan kardeşimiz misafirimiz olarak geldiler.
Selamünaleyküm.
Evet, e, bütün canlara, bütün dostlara kucak dolusu merhabalar, selamlar diyoruz. E, şimdi Varda Köprüsü'ndeyiz. Varda Köprüsü'nü gezdireyim dedim biraz. Almanya'dan geldiler ama gelin sizi Alman Köprüsü'ne götüreyim dedim. <laughs> Ya Almanya'da bir sürü köprü var dediler. Bizim köprü farklı dedim.
Özel bir köprü.
<laughs> Özel.
<laughs>
Ve geldi. Nasıl buldun burayı?
Harika bir şey.
Evet.
Hayal gibi.
Hayal gibi değil mi?
Kendiniz bakın.
Evet. Bakın şöyle bir görelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle bir yakından şöyle bakın şöyle şuradan görüyorsunuz. Burası Alman Köprüsü. Karahisarlı'nın Varda Köprüsü diye isimlendiriliyor aynı zamanda. Aman sıkı tut, aman abim. Allah esirgesin. Ayağa kaydı mı gider vallahi oradan. Görüyorsunuz. Burası Varda Köprüsü arkadaşlar. Alman Köprüsü diyorlar. Bu köprüyü bin dokuz yüz yedi yılında Almanlar yapmışlar. bin dokuz yüz on iki yılında bitmiş bu köprü.
Baba ya. Babaannem de orada.
Bizimkiler gitti geziyorlar. Evet, şurayı bir köprünün Hacı Kırı Viyadüğüymüş burası aynı zamanda, görüyorsunuz. Dingil basıncı yirmi tonmuş. bin iki yüz yirmi metreymiş. Yüksekliği doksan dokuz metreymiş. Toplam uzunluk yüz yetmiş iki metreymiş. bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz on iki yılları arasında gördüğünüz gibi yapılmış ve oldukça güzel, hoş bir yer. Böyle dağların arasında görüyorsunuz değerli canlar. Dondurmacımız da tam resim çekilecek yeri kaplamış ama yapacak bir şey yok.
Görüyorum evet. Hakan dağlarda bayırlarda geziyor. Fazla gelme ama aşağı diye aman diyeyim. Seni yok buradan kucaklamak zorunda kalırım sonra. <laughs> Hakan da oralarda geziyor. Yaklaştırayım Hakan. Hakan seni yaklaştırıyorum kameraya.
Lan git lan çal.
Wow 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 wow. İşte olay bu.
Ben dondurma yemeyeceğim. Ben de yemeyeceğim.
Evet bizim cengaverleri gördüm aşağıda. Köprünün içinde gidiyorlar. Yakaladım onları. Allah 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 Allah. <laughs> Görüyorsunuz. Hoş bir yer. Hayatım. Ne yapıyorsun sen Allah aşkına oralarda ya? Bakıyorum. Bakıyorum ve yaklaştırıyorum seni yanıma.
Buyurun efendim.
Uhu. Allah Allah. Ayak ayak üstüne atarken yaklaştırayım seni bir. Canım benim. Allah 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 Allah. Evet. Aha, dayımın cülüğü de orada geziyor. Dayımın cülüğünü yakaladım.
Gördün mü tişörtlerimizi? Dünya barış istiyoruz.
Evet. Tişörtlerimizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Gül var ve barış var. Ve dünyada kavgalar olmasını istiyoruz. Savaşlar olmasını istiyoruz.
Gel rahat hayatım, hayatım. Bu taraf rahattı.
Din savaşları da olmasını istiyoruz. Ve Varda Köprüsü'nün en alt basamağını görüyoruz buradan.
Çok güzel burası. Ve burada insan kahve içesi geliyor ya.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kahve içesi geliyor buradan.
İşte size. Hakan'cığım buraya gel. Buraya Hakan Bey.
İki sütun burada.
Bak buradan en alt basamağını görüyorsun, en alt sırayı.
İki sütun buradan görüyor.
İki sütunu burada görüyorsun tam anlamıyla.
Dedim ben. Hayatım neredesin?
Huhu. Buradayım.
Harikasın. <laughs> Bir tane daha.
Oo. <laughs>
Dur dur dur. Oo harikasın. Seni çok seviyorum.
Ben de.
<laughs> Ben de.
Evet, evet. Ben de dedim.
Ben de kurban oldum.
De de dedi.
Ben de denmez. Kurban oldum.
De de dedi. Kurban oldu. Ne diyor?
<laughs> Seni çok seviyorum hayatım.
Ben seni seviyorum hayatım çok. Cansınız can hepiniz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir pozumuzu da çek şöyle ya. Ne kadar güzeliz böyle.
Dur.
Harikayız. Maşallah nazar değmesin.
Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah.
Amin. Nazarlar bizi bozuyor. Öf. Heh.
<laughs>
Sütunlarımızı da göster.
Evet, sütunlar da görünsün.
Çok güzel ama sütunlar.
Harika. Evet, bir tren daha geliyor değerli dostlar. Tren gelir, hoş gelir.
Ley ley ley.
Allah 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 Allah, tren geliyor, tren.
Tren gelir, hoş gelir.
Tren geldi, hoş geldi. Elli kolu boş geldi. Vagonları boş geldi.
Boş gelir. Leme leme güzel tren geldi. İncir topladım ağacını.
Vay! İncirin kökünü bulmuş.
Evet, hem de minnacık bak.
Aha, işte incirin kökünü.
Vallahi bunu İncirleri yiyeceğim.
Abo! İncirleri yemeye gelmiş, buraya toplamaya gelmiş Alman köprüsüne. Almanya'da Alman köprüsüne toplamaya gelmiş incirleri. Evet. Hadi bakalım.
Bunu hemen şeye koyarız. Şunlar ne?
Ya ya dayımın cülü. Alo. Ya benim bu hatun ne yapıyor? Kenarlara gidiyor. Benim adımı dula mı çıkaracaksın sen genç yaşımda?
Biz, bize ölüm yasak.
<laughs> Hadi ya. Ya. Haydi bakalım.
Biz geliyoruz.
Geliyorum.
Geliyor.
Geliyorum, geliyorum dedi. Bir meğerse gidiyormuş diyor. Siz anladınız. İnternette böyle bir video vardı arkadaşlar. Evet, sizi çekiyorum bak. Gençler, çekiyorum size. Oo, yakalandı. Paparazzi yakalandım. Evet, dağlarda bulurum seni. Dağlarda takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni.
Koşarım sana. <laughs>
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemesen bile yaşarım ben seni.
Sen bile seni. Yuh, fotoğraflarda yaşarım seni.
Dağlarda bulurum seni, takvimlerden çalar, yine de yaşarım seni.
Yuh. Yaşarım seni. <laughs> Çıldırdık.
De değerli canlar, sizleri seviyoruz.
Harikaydı.
Alex Emi Ümit izlemeye devam ediyor. Cillop T V'den ayrılmayın lütfen efendim.
Aşkım bu tarafa geçeyim mi? İzin alabilir miyim? İzin alabilir miyim?
Aa, bakın. Hadi.
İzin alıp geçebilir miyim?
<laughs> Bir dakika hayatım. Dur, ölme sakın.
<laughs>
Sakın düşme. <laughs>
Ama herkes gidiyor. Bak nişanlı çiftleri gördün mü?
Sizleri, sizleri seviyoruz arkadaşlar. Ho hoşça kalın, dostça kalın diyor. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi.
Kırmızı giymiş. Onlar gidiyor.
Vücudunuzda sıhhat eksik olmayınız.
Biz de gidelim oraya.
Ee, burada gelinle damat gelmiş.
Nereden gidiyor?
Ve burada güzel resimler çekiliyor.
Aşkım şuradan gitmek lazım.
Doğa resimleri çekiliyor.
Çok güzel.
Böyle.
Çok güzel tren. Yolu tehlikeli ama. Şunu kapatayım mı aşkım?
Cillop T V'den ayrılmayın diyoruz. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar eksik olmasın diyoruz.
Sterlincikler. <laughs> Diyoruz.
Cillop T V'den ayrılmayın. Hakan'cığım görüşürüz. Oo!
Onlar gizli gizli ot şifa arıyorlar.
<laughs> Geziyorlar. Şifa otlar arıyor.
Haberiniz yok sizi.
Bay bay.
Bak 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 bak.